Bugün sizlerle karides shots yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler karides, mayonez, un, portakal, panko, zeytinyağı, yumurta, acı sos, kekik ve toz acı biber. Karides shot tarifim için önce karidesleri temizliyorum. İlk yapmamız gereken işlem kafa kısmını kopartmak. Daha sonra alt kısmındaki delikten ince bir çizgi halinde elimi çekiyorum ve etrafından dolanarak kabukları kopartıyorum. Bu tarifim için kuyruk gerekli olmadığı için kuyruğu da kopartıyorum. Çektiğinizde gelecektir. Tekrar gösteriyorum. İlk önce kafayı kopartıyorum. Alttaki ince çizgiden tırnağım yardımıyla ince bir çizik atıp kabuğun etrafında dolaştığımda kendisi gelecektir. Bu tarifte kabuğa ihtiyacım olmadığı için kabuğu da çıkartıyorum. Kafasını ve kuyruğunu temizlediğimiz karideslerin bağırsağını alacağız. Normal şartlarda karidesin sırt kısmına ince bir çizik atarız ve burada gördüğünüz gibi bağırsağı alırız. Bazı karides türlerinde iç kısımda da olabiliyor. Kontrol etmekte fayda var. Tekrar göstereyim. Sırt kısmına ince bir çizik atıyorum. Bağırsağı çektiğinizde ince küçük bir bıçak yardımıyla gelecektir. Karides şat tarifi için şimdi bir sos hazırlayacağız. İhtiyacımız olan malzemeler mayonez, çok az portakal sıkacağız içerisine, acı sos, kuru kekik ve toz kırmızı biber. Tüm bu malzemeleri homojen bir hale gelene kadar çırpacağız. Temizlemiş olduğum karidesleri iri parçalar halinde doğrayacağım. Karidesinizin boyutuna göre üç ya da dört parça halinde doğramanız yeterli olacaktır. Doğramış olduğumuz karides parçalarını önce un, sonra yumurta, sonra tirmata panko ile buluşturacağız.
Evet, unla kapladığımız karides parçalarını yumurtaya, daha sonra pankoya batıracağız. Yine dikkat etmemiz gereken bir nokta, bir elimizin ıslak kalması yeterli olacaktır. Karides şat için hazırlamış olduğumuz karidesleri şimdi derin yağda kızartacağız. Kaşığımın ucuyla ürünleri ileriye doğru bırakıyorum. Karideslerin birbirine yakın düşmemesi önemli, bu noktada yapışmasını istemiyoruz. Kullanmış olduğunuz tencerenin büyüklüğüne göre içine atacağınız karides adedini belirleyebilirsiniz. Çok miktarda girerseniz yağınızın ısısı düşer ve kızarma işlemi gerçekleşmez. O yüzden parti parti atmakta fayda var. Altın sarısı rengini alan karideslerimiz pişmiş durumda. Fazla yağını alması için bir peçetenin üzerine karidesleri çıkartabilirsiniz. Evet, kalan karideslerimi de yine aynı tencerede kızartmaya devam edeceğim. Evet, tabaklama kısmına geçebiliriz. Karides şat tarifim için bütün malzemelerim hazır. Şimdi tabaklıyorum. Hazırlamış olduğumuz mayonez sosumuzu tabağın bir köşesine yerleştirdikten sonra mutfaklarda kullandığımız silpat yardımıyla dekor veriyorum. Daha sonra sıcak bir şekilde bekleyen karideslerimi tabağın ortasına yerleştiriyorum. Tabağımız hazır. Afiyet olsun.